YouTube Emre Koyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi yüz on üç level Karon'dayız. Zaten bunu çoğunuz biliyorsunuz. Artı olarak bir tane de Ninja aldık. Onu da video içinde göreceksiniz. Haberiniz olsun. yüz dokuz level bir Ninja. Onu da JOTUN'u hazırladık. Yani JOTUN tek başına kesebilecek bir kapasiteye sahip. Şu anda birkaç eksiği kaldı. Onlar da tamamlanınca hiç sıkıntısız kesecek. Biraz sıkıntılı kestik videoda. Onu da video içinde göreceksiniz tabii ki. Bol bol farm yaptığımız, sandık açtığımız, artı olarak efsun attığımız bir video olacak sizler için. Ben yaparken keyif aldım. İzlerken de inşallah siz keyif alırsınız. Çekilişle ilgili size birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çekiliş daha devam ediyor, haberiniz olsun. Katılmak istiyorsanız açıklamalarda çekilişin olduğu video olacak arkadaşlar. Tıklayarak katılabilirsiniz. Daha üç beş gün daha devam edecek tahminimce. Video geçmeden önce bir tane beğeni atarsanız sevinirim. Çok rica ediyorum çünkü beğenilerimiz az geliyor arkadaşlar. Bir tane beğeni butonuna basarsak çok güzel olacak bizler için.
Niye hiç abone olmuyorsunuz? Niye like atmıyorsunuz?
Videomuza burada geçelim. Keyifli seyirler dilerim. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle Jotun'u kesmek üzereyiz son canında. Bakalım yank için ortaya çektik tabii ki. Çok yank patlaması lazım. Vurmasa iyi olur şu mouse'da. Adam yanklı itemleri takıyor. Haberi yok sanırım. Neyse. Dalsınlar bakalım. Şöyle de paraya bakıyoruz. yirmi bir M dokuz yüz K paramız, yani yirmi iki M var. Kessinler, ondan sonra ne kadar yank olacak ona bakacağız. Şöyle aşağı düştü, tamamdır. Paralar toplamaya başlayabiliriz yani. yirmi bir M olmuş. altı M atmış arkadaşlar. Canı sağ olsun, büyük ihtimal yanklı itemleri yoktu arkadaşın. O yüzden az attı. Sandıklar aşağıda bölüşürüz biz. En son toplu bir açım yaparız büyük ihtimal sandıklarda. Şimdi farma devam edeceğim ben. Bir JOTUN daha bitti. Şöyle bakalım ne kadar para düşmüş, ona da hesaplayalım. yirmi sekiz M paramız var. Topluyoruz biz. Gördüğünüz gibi beş M atmış, canımız sağ olsun. Sandıkları biz paylaşırız. Ne kadar olduğuna bakarız. Şimdilik dört sandığımız var. Efsun eventi başladı arkadaşlar. İlkini kestik. Çıkmadı. Yapacak bir şey yok. İlki çıkınca gösteririm. Ondan sonra da sonunu gösteririz büyük ihtimal. Bakalım kaç tane kasacağız. Karot setiyle uğraşıyoruz şimdi. Son iki tane jetonumuz kaldı. Gösterelim şöyle. elli sekizdeyiz. Altın alacağız. Bir gösterelim dedik. Nasıl oynuyoruz, nasıl ediyoruz. Biraz değişik bir sistemde oynuyoruz ama bir bakalım. İlk bizi başlatması kötü oldu. Sıfırla başladık bakalım. Yüksek atma. Büyük aynı atmışız. Bir de sekiz atalım. Aslında aynı atmanız sizin için kötü olabiliyor. Şu an sekize kaç attı? Bir beyaz attı mesela. Bir küçük daha deneyeceğim ben. Siyah attık. Daha küçük dedi. Tamamdır. Bir tane büyük deniyoruz şimdi. Güzel, biz kazandık. iki bir dedi. Bir büyük daha deniyoruz. Büyük ihtimal daha sekizi duruyor arkadaşın ama sayı daha büyük. Ma- maalesef kaybettim dedi. Tamamdır. Şimdi bir büyük daha deniyoruz. Şans işi tamamen aslında da. Büyük dedi. Tamamdır. Şimdi bir küçük atıyorum. Hatta şu iki küçüğü atıp bir tane büyükle en son bitirmek istiyorum.
Kazanırsak da anca böyle kazanırız büyük ihtimal. Bir bakalım ne diyecek. Sayın aynı berabere. Şu sayı kimin büyükse o daha yüksek jeton alacak. Sayı aynı beraber. Çoğu aynı olduğu için sıkıntı oldu. üç tane aldık. Şöyle altmış bir tane oldu. Güzel. Bir tane çekelim şuradan arkadaşlar. Ödüllerden altmış kain jetonuna satın al ne diyor? Yeterli kain jetonuna sahip değilsin diyor.
Olamaz, olamaz, olamaz.
Gördüğünüz gibi bir tane altın kain gelmiş. Piyasası üç buçuk ondan biraz canlı. Bekletirseniz beş altı ona on ona kadar çıkar yani. on onu görür eğer çok uzun bir süre beklerseniz. Bakalım biz de duruma göre ya satarız ya bekletiriz. Kain'de böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Değerli bir sandık yapmanızı öneriyorum. Efsun eventimi bitirdim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. yirmi beş tane yaklaşık bir buçuk saatimiz boşa geçti. Zaten kırk elli dakika geç başladık. yirmi beş dakika bir işim çıktı. Yani bir saatimiz bayağı bir saatin de fazlası boşa geçti. Gene de bir iyi sayı yani yirmi beş tane çıkmış. beş tane de böyle karanlığın sandığı var. Hatta onları şöyle bir açıvereyim hızlıca. Belki zümrüt küpe çıkar da çıkacağını sanmıyorum. Grana bilezik çıktı. Azap kılıcı iki dikey alan dedi. Şöyle yapalım. Bundan da gizemli ışık çıktı. Tamamdır. Şimdi bu efsunları birilerine atacağız. Onları da atarken kayda girerim. yirmi altı tane efsunumuz varmış. Daha yirmi beş dedik sanırım. Bunların hepsini yani kaçta efsun gelirse artık bilmiyoruz. Onların hepsini inflamese atacağız. Tane fiyatı on beş M'den. Şöyle öncelikle atacağımız itemi gösterelim. Bir tane canavar zırh on ateş artı da bin I P olur, bin beş yüz I P olur. Ne olursa yanında dedi. Ben de zor dedim. Bağlıyla gelmez dedim ama yine de deneyeceğiz artık. Bismillah diyoruz, başlıyoruz. Hadi bakalım. Attığımı tek tek göstereyim adama. Böyle bin beş yüz I P geldi ama ateş yok. Ateş yok abi. bin beş yüz I P yakaladık, ateş yok. Şöyle ikinciye atıyoruz. Sanırım bunu beğenmedi. Zaten tek H P gelmiş. Şuradan bir bakalım. bin beş yüz I P yine geldi. Bu sefer de kapattıkça at kral. Tamam, kapattıkça atarız. Bunda bir şey yok. Şöyle gösterelim. Bir tane daha vurdum. Hadi bakalım hayırlısı inşallah gelir. Fazla uğraştırmaz. elli efsun yemiş. Hepsini bağlıyla atmış. Keşke yapmasaydım dedim. Yine bin beş yüz I P. bin beş yüz I P iyi bırakmıyor ama yanına hiç element gelmiyor. Sıkıntı orada. Bir tane daha attık şöyle. on şimşek geldi. Olmaz, bu olmaz bak. I P yok zaten yanında. Bu hiç olmaz. Şöyle ne demiş bir bakalım. Bağlıyla neler getirdim neler ben diyor. Hadi bismillah. Şunu vuruyorum. Şu gözüme bir çarptı şöyle. Üstüne bıraktık. bin beş yüz I P on şimşek. Yapma abi. beş D I P absorbe ya. Şu ateş olsa adamın tam işini görür. bin I P'miş. Neyse. Kader kısmet. Şuradan bir tane daha vurduk.
Five minutes later.
Sonlara doğru yaklaştık. Fazla bir şey kalmadı. sekiz efsunumuz kalmış. Bir tane daha vurduk. Şöyle gösterelim. bin beş yüz I P on rüzgar geldi abi bu da. Buna kabul bastı. Bu işini görüyor herhalde. Dursun dedi. Tamamdır. Biz bir efsunlarımızı halledelim. Kaç tane harcamışız bakalım. Paramızı alırken kayda gireriz. Şöyle iki on yetmiş miye tutuyormuş. Hepsini aldım ben arkadaşlar. Orayı da göstermeyi unutmuşuz. Daha şöyle sekiz tane efsunumuz var. Şimdi onları da birini atarız. Burayı tamamen bitiririz büyük ihtimal. Sırada da kendi itemimiz var. Neden var? Bir arkadaş dedi yani dayana attığımız inflames.
Ben bağlıyla yirmi şeytan getirdim dedi Zümrüt Kutu'ya. Bir de biz deneyelim, bir de biz bakalım dedim. Bizim bildiğiniz gibi altı şeytanı var. O yaparsa dedim biz de yaparız. Neyimiz eksik bizim dedim. Haklıyız yani, yapmamız lazım. Şöyle bastım bakalım. Şeytan yok. altı şeytanımız vardı. Ondan da olacak gibiyiz. İkinciye attım, şöyle bakıyoruz. on şeytan geldi. Yanları tamamen çöp zaten. Şöyle bir tane daha vurduk. Hadi bakayım. üç yarı falan çıksan olmaz. Bu hiç olmaz. Bir tane daha vurduk. Dediğim gibi olan şeytandan da olacağız büyük ihtimal. dört şeytan geldi. on ölümsüz. Şuradan bir tane daha attık. Hadi bakayım. on şeytan, on ok, on ok. Başka bir şey yok. Bir olmazı deniyoruz. Şöyle bir tane daha vurduk. yirmi şeytan bekliyoruz. on ölümsüz, iki kat eşya yok abi. Bu da olmaz. Bir tane daha attık. Hadi bakayım. Şeytandan olduk abi. Şeytanımız gitti. Şu da son vuruşumuz. Yine altı şeytan.
Ha? Başaramadık abi.
Biriktirdiğimiz sandıkları şimdi açma vakti geldi. Çok hızlı ve seri bir açım olacak İnşallah. Şöyle başlıyoruz arkadaşlar. İlkinden bir geçit bilet attı. İyi değil. Devam edelim. Bu da kötü çıktı. Şuradan bakalım. Bir titan dioksit geldi. Güzel. Oradan katladık. Şimdi devam ediyoruz. Buradan da bir şey yok. Gördüğünüz gibi burada çöp. Bu da tamamen çöp çıktı. Mitril geldi. O da pek para etmez arkadaşlar. Şimdi Razador'a geçelim. Sonra en alttakileri açarız. Şöyle gidiyoruz. Burada bir şey yok. Burada hiçbir şey yok. Tamamdır. Şöyle bakıyorum. Burada da hiçbir şey yok abi. Tamamen çöp çıktı. Razador tamamen çöp çıktı. Bir tane titan dioksitimiz var. Gördüğünüz gibi. Başka da bir şey gözükmüyor. Zehir de çöp çıkmış. Tamamdır. Kalan sandıklara devam ediyoruz. En sonunda altın kayın açacağız. Şöyle bakıyoruz. Tekrar mitril falan çıktı. Bir şey yok. Devam devam. Tamamen çöp olduk abi. Güzel. Son geldik. Baba sandığa geldik. Yani bundan ne çıkıyor tam olarak bilmiyoruz. İçinde bayağı değişik itemler var. Bismillah diyelim. Basalım bakalım. Kör drakonuz işlenmemiş abi. Bu nedir ya? İnsan biraz yüksek veri yani. Neyse canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok abi. Bir tur JOTUN bir tane de Razador yaptıktan sonra sandıkları açmaya geldik arkadaşlar. Şuradan bilgiyi açıyoruz. Çatır çutur bunlara da basacağız. Sandıkları artık açma kararı aldım. Çöp atsa da, iyi atsa da, kötü atsa da sürekli açacağım bundan sonra, haberiniz olsun. Şöyle başlıyoruz. Hiçbir şey yok. Devam edelim. Yine bir şey yok. Şöyle biraz daha vurduk. Yine yok dedi. Devam edeceğiz. Bir tane alev taşı geldi. O olmaz. O iş görmez. Şuradan bakayım. Hiçbir şey yok gördüğünüz gibi. Zehir dokuz ort. Evet. Razador tamamen çöp attı. Sırada Bagjonomular var. Şöyle vurduk. Yok. Bir tane de şuradan vuralım. Yine yok. Olmadı bu iş. Uy, çöplük çöplük çöplük. Elde var sıfır arkadaşlar.
Karşınızda yepyeni bir ninja ile görünüyoruz.
Hoş geldin.
Bu ninja'yı devir aldık. Haberiniz olsun arkadaşlar. Neden devir aldın derseniz de yani bizim birader var. Şu an yanımda oturuyor. Size görünmesine gerek yok. Yanımda şu an. Ona bunu aldık. Belli bir won ücretinde yani onunla aldık. Biraz da item topladık şöyle küçük. Fazla değer olmayan itemlerden topladık. yirmi sekiz tane de Efsun nesnemiz var. Bunları adam diyeceğiz. Şimdilik altı tane gördüğünüz gibi şurada beş parça, bir tane de şurada var. altı parça item var. Bu da güzel. Zot yakan çerimiz güzel. on orku var. İdare eder bu da yani. Çünkü JOTUN yapacağız biz. O yüzden böyle itemler topladık. İşimizi görecek itemler bunlar. Şimdi Efsun'a geldi sıra. Ben başta kendim atacağım dedi. Şöyle fareyi uzatıyoruz. Bakalım. Hepsi değişmelik Efsun bu arada. İlkini at bakalım. Şöyle ilki geliyor. Hadi bakayım. Hatta göstermeyelim. Hepsine birer tane atsın. Ondan sonra hepsine toplamda bakarız. Şöyle birinci geldi, ikinci geldi. Hadi bakayım. Üçüncü geldi. Şuna H P gelse yeter zaten. Bırakacağız. Şu dördüncü. Şuna bakalım. Şu da beşinci abi. Şöyle faremi geriden alıyorum. Sondan başlıyorum. Abo. V S'lik gelmiş. Şansa bak abi. iki K P on beş. Çiftel on beş. E şuna baktık. yirmi beş dünya direnci. Bu tamam. yirmi de buz direnci. beşte yarı insan var abi. Daha ne olsun yani. Elitin elitinin eliti gelmiş. üçte sav var. Bunu aşağı çektim. Bu tamam. Bu mükemmel. Sıra buna geldi. bin beş yüz I P. Tamam, bu durabilir. Belki değiştiririz. Şimdilik dursun burada. Bu çöp. Bu çöp gelmiş. Sıra bunda. Bu tamamen çöp. Şimdi sıra şu dördünde. Pardon, şu üçünde. Şunu da ayıralım. H P yeter bize şimdilik. Fazla masrafa girmeye gerek yok. Fareyi bir diye çektik abi. Bir diye atsın. Birer daha. Bu sefer de tersten gelsin. Şöyle ilk zırha sallasın. Zırha da elit Efsun gelmiş aslında ama başka zırh da gelecekti yani bu. Becerili zırh da gelse yakarmış ortalığı. Şöyle bir diye bakıyoruz. Bu sefer de Yakut Küpe'den başlıyoruz. Hadi bakayım. Cık, olmaz. Hadi bakayım oğlum. Bu tamamen çöp. Sıra buna geldi. Bu da çöp. Şimdi sıra bizde. Biz getireceğiz abi. Şöyle itemleri ayır. Şöyle ayırdık. Daha yirmi efsunumuz varmış. Şöyle bolundan ilk şununla başladım. Şöyle kandırmaca yapar gibi yapar gibi yaptık. Bunu attık. Hadi bakayım. Şimdi sıra bizdeydi. İlk attığıma bakıyorum. on ip absorbe. Yok, bu hiç olmaz. Tamamen çöp. Çok kötü gelmiş. bin beş yüz I P on beş S T R var. elli S T R olsa kalırdık ama on beş S T R'de iş görmez abi. Ben bir kere daha şansımı deniyorum. Şöyle itemlerin yerini değiştirdim. Bir kere daha atayım. Ondan sonra tekrardan kendi atar. Şöyle bir tane daha attık. Hadi bakayım. Şöyle sırayı bozmuyorum ben.
Aynı sırayla attım. Bu sefer tersten bakacağım. Şöyle geldik. bin beş yüz I P on büyü. Ah rüzgar ah. Onun da rüzgar olsa olduydu bu. Neyse bakalım bin beş yüz I P on büyü altı şeytan, bu da olmaz. Hatta beş yüz I P varmış. Şuna geldik. Bu da tamamen çok verdim artık fareye abi. Yapacak bir şey yok. Bize bir şey gelmedi. on dört efsun kaldı. Şöyle üçer dörder deneme şansımız var. Böyle sırayla köstü bakalım. Baksın ilkine bak. on beş rüzgar güzel, on ork tamam, üç de ip absorbe güzel, bu işimizi görür. Zaten ork ve rüzgar kombini lazım genellikle. Bu çöp, bu çöp, bu çöp. Bunda on şeytan yirmi ork. Bu full time tamam çünkü tam jotunluk geldi abi. Çok güzel, bunu da ayırdık. Bir zırh kaldı. Onu da H P artı rüzgar ya da H P S T R'li bir şey gelirse kurtarır. Bir şey var mı? Tamamen çöp. Bir de at bakalım. Çöp. Bir tane daha atsın sonra ben atacağım arkadaşlar. Bu çöpün de çöpü geldi. Buna özel bir taktik uygulamam lazım. Evet, bu zırhı ne yapacağız şimdi? Bu zırhı üçüncü sayfaya çekiyoruz abi. Efsun getirme challenge yapıyoruz. Birinci sayfayı siz görmediniz. Orası çok karışık. Şuradan şeytan hatırasını atar gibi yapıp bunu atıyoruz. Şimdi geldik zırha efsun bakmaya. on beş ateş. Hmm, elli S T R. İş görür mü acaba? Hip absorbe olsaydı olabilirdi. Bir düşünelim bunu. Bir soralım, soruşturalım. Ona göre bakarız bir şeylere. Bir tane görev yaptım arkadaşlar. Görev kitabı Prens üç. Bunu bir açalım. Belki kor verir şansımıza. Her zamanki taktik. Hadi bakayım. İndik alttan.
Ya bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık.
Antik Apolet sağlık Metin iki teşekkür ederiz. Devam edelim. Biz JOTUN falan yapacağız. Oraları belki gösteririz. İki tur daha JOTUN yaptık. Size göstermedik. Sadece açılımını göstereceğiz. Şöyle bilgiye geliyoruz arkadaşlar. Hızlıca başlıyoruz. Birer birer ayırdım ben zaten. Birer birer açacağım. Şöyle üç tane açtık çöp. Devam edelim. üç tane açtık çöp. üç tane daha açalım. Bu da çöp. Çok güzel gidiyoruz yine. Bir mutluluk geldi. Onu pete ederiz. Geçit bileti idare eder. İdare eder yani. Şöyle bir bakalım. Gri boya falan geldi. Yine çöp abi. Bizim sandıkta hiç şansımız yok. Evet arkadaşlar, Ninja karakterindeyiz. Bunu yeni devre aldık. Zaten videolarda görmüştünüz, göstermiştik. Şimdi itemlerine şöyle hafiften değinelim. Şimdilik idarelik artı altı, bunu artı sekize çekeceğiz. Yanları idare eder. on ork var, altı da şeytan. Bu işimizi görür. Kaska bir efsun attık. on rüzgarda kaldı. O dursun dedik. Sersem on ork on şeytan, şöyle bir titan kalkanı var. yirmi ork on şeytan yakut küpemiz var. on beş rüzgar on da ork olan bir tane cennet gözü bileziğimiz var. Artı dokuz bu da. Şöyle on kritik sekiz bayılma güzel bir ateş ayakkabımız var. Daha bunlar artılanacak. Zaten kostümler normal sabit kostümler. Bu da bizim kendi kuşağımız. Başka da söyleyecek bir şey var mı? Bir de şöyle peti var, onu gösterelim. Nerede bu pet?
Beri bak beri beri.
Bir de böyle şampiyon diye ismi olan bir peti var. Berserker talim engel yedirilmiş. Şöyle mavi ejder peti. Güzel, bu da işimizi görüyor. on iki berserker veriyor.
Başka da bir şey yok. Şimdi Jotun'a gireceğiz. Toplamda yetmiş ork var. Bakalım kesebilecek miyiz? İlk kez deniyorum ben de. Biraz heyecan var. Bakalım ne olacak. Şöyle bak canım ya, dalıyoruz arkadaşlar direkt. Mortalı oynatmış. Sıkıntı yok. beş kişi girdik sonuçta. Şöyle buna şeytanımız az olduğu için iki buçuk K beş K arası idare eder bir hasar vuruyoruz yine de. Zaten çok seri vurduğu için sıkıntı yaratmıyor bize. Bayağı seri vuruyor karakter. Yanında pek gittiğini söyleyeyim ben, bayağı bir becerili itemlerimiz var. Beceri hasarına karşı koymalı. O yüzden sıkıntı pek çekmiyoruz. Bazen böyle tekleyebilir bu. Buz direncimiz az çünkü. Dünya direncine göre şeyde sıkıntı çekeceğimizi sanmıyorum. Şöyle iki saniyede hemen eridi canı, bitti arkadaşlar. Hop şöyle geldi ilki de, hadi bakalım. on sandık güzel, hemen aşağı atıyorum kendim ben. Şurada köşeye sıkıştırmaya çalışacağız. Jotun'u şuraya kendime attım bakalım, bekliyorum. İnşallah tek seferde sıkıştırabiliriz. Çünkü ben sıkıştırmayı pek anlamam o işlerde. Şöyle köşede duruyoruz bakalım. Şöyle Jotun'u kesmeye başladık arkadaşlar. Hasarımız beş K, güzel güzel beş K güzel. Şöyle arada bir canımız yiyor. Ona da bir şeyler çözümler bulacağız. üç K altı K arası. Güzel hasar şimdilik yeter. Sıkıntı yapacağını sanmıyorum. Yavaş yavaş gidecek böyle. Şifacılarımız da geldi. Tabi arkadaşlar kesecek inşallah bunları. Tabi üç K ile biraz zorlayacak ama yine de keseceğiz. Zamanla bu hasarı arttıracağız dediğim gibi. Zamanla artar, acelesi yok yani. Şöyle direkt üç K altı K üç K altı K bol bol kritik oldukça sıkıntı yok. Şöyle son canındayız arkadaşlar Jotun'un, göstermek gerekirse fazla bir şey kalmadı. Onu da vuruyorum bir iki çırpıt.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
O da düştü, tamamdır şöyle. İlk Jotun'umuzu da bu vesileyle yapmış olduk. Slotları da kesmeyelim. Sandıkları zaten toplarlar. Biz yanklara bakalım şöyle. Yanklı item set falan yapmamız lazım tabii ki bunlara. Daha o zamanlar gelecek inşallah. Yakında iki kardeşiz biz beş çarla girip sandıkların hepsini alıp yanklı itemleri takıp yaklaşık e, çarbaşı bir won para alacağız. Yani keyfimiz yerinde olacak abi. Bizde sıkıntı hiç kalmayacak inşallah. Artık Jotun'umuzu da yaptıktan sonra bir de sandık açalım dedik. Bayağı var burada. Biz daha önceden Jotun'a beşinci oluyorduk. Kendimiz kesmiyorduk yani. O zamandan birikmiş. Biraz da razödör var gördüğünüz gibi. Şurada kalan sandıklar var. Bunların hepsini çatır çutur açacağız. Bundan sonra da satacağız. Çünkü içinden attıklar, yani içinden bir şey atmıyor arkadaşlar. Genelde çöp atıyor. Bizim şansımız da olmayabilir. Bilmiyorum. Şöyle başlıyorum diyeceğim. üç dikey alan istedi bile. Kaldığımız yerden devam ediyorum. Güzelce düzenledim depoyu. Biraz karışık bunun deposu. Tarlalar meyvesi geldi. otuz kırk meyve eder. Tamamdır. Şuradan devam edelim bakalım. Şimdilik bir şey yok gördüğünüz gibi. Daha da çöp atıyor. Şuradan bir king kılıcı geldi. otuz bir ortalamaymış. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. otuz bir orta çıkarttık bildiğiniz gibi. Şansımız yine akıyor.
Hiçbir şey çıkmadı yine. Canı sağ olsun. Yapacak bir şey yok. Yani bundan sonra satılacağı belli oldu bu sandıkların. Başka çaresi kalmadı çünkü. Bakıyorum hiçbir şey yok. Devam devam. Burada da yok sanırım. Şöyle bir bakalım envanterimize. Tamamen çöp. Şöyle devam ettik. Hiçbir şey yok yine. Ne bir şey yok. Allah Allah. Gri boya da çıktı. yedi orta bitirdik. Şansımız yokmuş. Yapacak bir şey yok. Bir tane de geçit bileti gelmiş. O yirmi M'de bu diyor. Bayağı bir zarardayız ama olsun bakalım. Dediğim gibi burada da bölümün sonunu getiriyoruz arkadaşlar. Küçükten atılım yaptık. Bakalım bu Jotun'la artık neler yapacağız. Nasıl işler yapacağız. Günlük ne kadar para kasabiliyoruz Jotun'dan beş çarla mesela, onu düşünürüz. Ona kafa yorarız. Size de bir örnek olmuş olur. Şimdilik de diyeceğim başka bir şey yok. Videomuzu buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olursanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.